Kadın cinayetlerinin ve tacizlerinin yaşanmadığı.
Doğa ve çevre katliamlarının yaşanmadığı.
Orman yangınlarının, sel baskınlarının ve doğal afetlerin olmadığı.
Salgın hastalıkların son bulduğu, insanların hastane kapılarında ölmediği.
İşsizliğin, yoksulluğun ve açlığın son bulduğu.
Asgari ücretin sefalet ücreti olmadığı, esnafın, çiftçinin ve emekçinin yüzünün güldüğü.
Beşli çetenin yerine halkın iktidarı olduğu.
Keyfi gözaltı ve tutuklamaların yaşanmadığı.
Medyanın sansürlenmediği ve baskı altında olmadığı.
Halka kuru ekmeğin reva görülmediği.
Tek adam rejiminin son bulduğu.
2021 yılında hak, hukuk ve adaletin hakim olduğu, barış içinde bir Türkiye'de sağlıklı, mutlu ve huzurlu yaşamak umuduyla yeni yılınız kutlu olsun.